Avokado üretebilmek ve para kazanabilmenin yolu işte bu ıslah edilmiş fidanlardan geçiyor. Bunu bilen üreticiler de fidan satış merkezlerinin kapısında geceden sıraya girip sabaha kadar bekliyor ve yalnızca bu fidandan 250 adet satın alabiliyor.
Çuldur biliyorlar arkadaşlar. Mescide gidip uyuyorlar. Kapı açar açmaz.
Son yıllarda hem üreticilerin hem de tüketicinin büyük ilgisini çeken avokado meyvesi işte böyle bir ağaçtan elde ediliyor. Üretici tanesini 7 liraya market ve pazarlarda sattığı işte bu meyveden bir dönümde en az 10 bin lira kazanıyor.
Şu son özellikle 20 yıldır artan bir trendle ve 5 yılda çok daha yüksek bir ivmeyle avokado yetiştiriciliği arttığı için bölgemizde yoğun bir fidan talebi var. Biz bunu karşılamaya çalışıyoruz ve belli bir o limitlerde de bunu karşılıyoruz. Tabii ki piyasada en güvenilir ve adına doğru fidanlar bizim enstitümüzdeki fidanlar olduğu için muazzam bir talep var. Piyasada bulabilmelerine rağmen özellikle Adana, Hatay, İzmir, Muğla oralardan insanlar geliyor. Yani biz kesinlikle öyle bir şey arzu etmiyoruz ama geceden gelenler, birkaç gün evvelden gelenler, o fidanı almak için bekleyenler, biz herkese yardımcı olmaya çalışıyoruz ama bizim de üretimimiz belli limitler dahilinde oluyor. Siz kesinlikle sertifika ve etiket noktasında hassas olan, fatura kesen ve devletin kontrolünde olan fidancılardan lütfen avokado fidanlarını alınız ki yasal olarak herhangi bir sıkıntı yaşadığınız zaman elinizde teminat belgeleriniz olsun. Merdiven altı üretimleri özellikle İl Tarım ve Ormancılık Orman İl Müdürlüğü bu noktada çok kontrol yaptığını biliyorum ben. Bu noktada özellikle arkadaşlarımız bu noktada çok hassas davrandıklarını biliyorum. Ama yerden toplanan ve herhangi bir şekilde hijyen uygulaması yapılmamış tohumlar, yani nereden bulduysa çöplerin içerisinden bile çıkan tohumları çok rahat kullanabildiklerini görüyorum. Çünkü meyvenin kendisi çok kıymetli olduğu için mecbur o tohumları işte sağdan soldan nereden buluyorlarsa restoranlardan istiyorlar veya belli noktada kafelerden istiyorlar. Yere dökülmüş tohumlardan alıyorlar ve bu şekilde fidancılık yapmaya çalışıyorlar. Bizdeki fiyat 38 lira. Serbest piyasada bu 55, 60, hatta yerine göre 70'e kadar çıkabiliyor.
En düşüğü zaten 50 liradan aşağı başlıyor ki bizimki 12 ile 15 lira arası şu anda zaten düşük durumda. Ama bu yerine göre 40, 30, 40 liraya kadar gidebiliyor. Özellikle belli bir dönemden sonra fidan bulunamayınca tamamen bu işi kara borsaya yıkmaya çalışan maalesef buradan çıkar sağlamaya çalışan insanlar olabiliyor. Ben kesinlikle şunu söylüyorum. Hakikaten devletin bu noktada elinden geldiği imkanlarla kontrol etmeye çalışıyor ama vatandaşlarımızın, üreticilerimizin de bu işte yardımcı olması lazım. Mesela bize bir üretici geliyor, diyor ki ben elinizdeki fidanların tamamına talep ediyorum. Tamamına 100 dönüm, 200 dönüm bahçeme kuracağım dediği zaman biz maalesef tamamını veremiyoruz. Çünkü o zaman bir eşitsizlik, bir adaletsizlik oluyor. Devlet bütün vatandaşına eşit düzeyde, eşit pozisyonda yer aldığı için belli noktada sınırlama yapabiliyoruz.
Mesela?
250, yani 5 dönüme kadar rahat kurabileceği, devletten destek alabileceği şekilde biz fidan veriyoruz. Yani 250'nin üzerine vermemiz mümkün olmuyor maalesef. Sabah saat 8.30'da daire açıldığımız zaman kapının önünde 100 tane üreticinin ve toplam 50 bin fidan ihtiyacının olduğunu düşünün. Bizim karşılayabildiğimiz bunun maalesef 5'te 1 kadar.